Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'an Tedavisi nokta com'a hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, aynı zamanda rukye danışmanlık nokta com ve yeni YouTube sayfamız Rukye Danışmanlık'a lütfen kayıt ve abone olun. Aynı zamanda Rukye Danışmanlık Instagram sayfamız var ki oradan bize yazıp herhangi bir soru, sual bir şey varsa, video yapmamızı istediğiniz herhangi bir konu varsa e, bize bildirin, yazın inşallah. Eğer uygunsa yaparız. Şimdi bize çok e, sıkıntı yaşayan, rüyalarında cinler tarafından saldırıya uğrayan, devamlı e, korkutulan kişiler için onların yapacak e, bu sıkıntıdan arınıp yapabilecekleri için bir tertip, tedavi uygulama vereceğiz. Tedavi demeyelim, tertip uygulama diyelim. Bu tertibi, bu formülü yaparsanız Allah'ın izniyle göreceksiniz ki siz üstün çıkacaksınız. Şimdi yapmadan önce abdestli olun. Bu çok önemli. Abdestli olun ve ondan sonra on bir defa Ayet-el Kürsi okuyun. on bir defa Ayet-el Kürsi'nin arkasına dua etmeniz gerekli. Allah'ım benim rüyama gelen, bana saldıran, beni korkutan bu varlıkların üzerine senin ayetlerini okumama güç ver, kuvvet ver, hikmet ver ya Rabbim diye dua edip yatmalısınız inşallah. Aynı zamanda bunu birkaç gün, üç beş gün devamlı, e, tekrarlamanız gerekir. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün belki olmayabilir ama dördüncü gün Rabbim bütün hepsini bir araya toplayacak ve sizin önünüze, rüyanıza getirecek ve orada okumaya başlayacaksınız. Zaten orada onların üzerine okumaya başlayınca onların ne kadar aciz, ne kadar, e, güçsüz, Allah'ın ayetlerine karşı sizin önünüzde ne kadar, e, çaresiz kaldığını göreceksiniz. Hatta üzülebilirsiniz çünkü bazıları orada yalvarabilir. Onun için bunu yapın, görün. Aynı şekilde, e, karabasan için sıkıntı yaşayan kardeşlerimize de video yaptık. Çünkü bu konu hakkında ikisi de neredeyse bağdaşıyor. Ama karabasan tedavisi diye yazarsanız YouTube'a zaten bizim videomuz çıkacak. Onun dışında bu verdiğimiz tertibi uygulamayı yapın inşallah. Ee, bir an önce uygulayın. Dediğim gibi üç beş gün devam edin. Sakın umutsuz olmayın. Çünkü Rabbimiz diyor ki benden sakın umutsuz olmayın ey kullarım. Ve Rabbim muhakkak ki sizin üzerinizdeki bu sıkıntıyı giderecektir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.